Evet, öyle dedi paşamız ve o geceden 6 ay sonra da sizlere ömür vefat oldu. Artık ne o Sevro Sıflor var, ne uyanık Ahmet Fehim, ne hazır cevap Küçük İsmail. Hepsine Tanrı rahmet eylesin. Dalgacı Holas, Sik ve Zarif Hiranuş, Virginia Sakakyan ve ben, kulunuz Thomas Fasulyeciyan da dünyamızı değiştirdik. Bizlerin de toprağımız bol olsun. Zaten aktör dediğin nedir ki? Oynarken varızdır. Yok olunca da sesimiz bu boş kubbede bir hoş sada olarak kalır. Bir zaman sonra da unutulur gider. Olsa olsa eski program mecmualarında soluk bir hayal olarak kalırız. Görüyorum, hepiniz gardıroba doğru koşmaya hazırlanıyorsunuz. Birazdan tiyatro bomboş kalacak. Ama esasında tiyatro o zaman yaşamaya başlar. Çünkü Satenik'in bir şarkısı şu perdelerden birine sinmiştir. Benim bir tiradım şu pervaza asılmıştır. Hiranus'ta Virginia'nın bir diyaloğu eski kostümlerden birinin yırtığına gizlenmiştir. İşte bu hatıralar o sessizlikte saklandıkları yerlerden çıkıp ve bir hısıltı halinde geliverirler sahneye. Artık kendimiz yokuz. Seyircilerimiz de kalmadı. Ama repliklerimiz sabaha kadar fısıldaşıp dururlar sahne üzerinde. Gün ağarır, temizleyiciler gelir, repliklerimiz yerlerine kaçsınlar. Perde.